Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin otuz yedinci bölüm özeti. Kral Amalrik devasa ordusuyla Kahire sınırlarına dayandığında Emir Selahaddin, bir avuç askeriyle korkusuzca karşısına dikilir. Üstelik esir aldığı Balyan'ı kendi safına, hizmet ettiği kralının tarafına geçmesi için onu serbest bırakır. Karategin, Mısır yolunda zehirlenen Şirkuh ve Yaruki'nin birliklerine dermanı yetiştirip, onlarla birlikte Kahire'ye varmayı başarır. Ardına aldığı orduyla Müslümanları hezimete uğratacağından kuşku duymayan Amalrik, onların ezilmesinin keyfini çıkarmak ister. Nureddin Zengi'nin harime yürüdüğü haberi ise işin rengini değiştirir. Haçlıların çekilmesiyle Şaver yalnız kalmıştır. Selahaddin ve Şirkuh kuvvetleriyle vezir sarayına yürür. Şaver, kapana kısılmıştır. Boşalan vezir tahtı Mısır'da işleri karıştırır. Halifenin de taht için başka planları vardır. Haçlı ordusundan elde edilen ganimetler, Yaruki ve Selahaddin arasında bir ihtilafa yol açar. Balyan Guillaume'a sözünü tutamadığı için üzgündür. William, Balyan ve Sibilla'nın Guillaume'un ölümüyle ilgili şüpheleri sürmektedir. Diziyle ilgili bilgiler için kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.